Merhaba arkadaşlar. Çok kolay, ucuz bir tarifle fazla kilolardan kurtulacaksınız. Bu kürü her gün yapın. Akşam sabah. Evet arkadaşlar, hiçbir yan tesiri yok bunun. Akşam sabah dinliyoruz, yapıyoruz bunu. Çok faydalı arkadaşlar. Mide rahatsızlıklarına, metabolizmayı hızlandırmada çok güzel bir sır tarif bu tarif arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Öncelikle patateslerimi yıkıyorum. Rendeleyip suyunu alacağım arkadaşlar. Evet, rendelemiş olduğum patateslerimin suyunu sıkıyorum. Sıkmış olduğumuz patatesimizin suyunu süzelim. Bir çay kaşığı bal, yarım sıkmış olduğum limon suyu, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve karıştıralım. Evet arkadaşlar, balımızın içinden çay kaşığını alıp şöyle bir tek çay kaşığının ucuyla tarçın. Evet, tarçınımızı da ekledik. İyice karıştıralım.
Evet arkadaşlar, tarçın biraz zor fermente oluyor. Karıştıralım. Bu karışımı akşam sabah aç karnına içelim. Başka bir tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.